Gereken bir çalışmadır SEO. Ne demek? Demek ki ben her hafta blog yazacağım siteme. Her hafta YouTube'a içerik üreteceğim. Program yapacağım. Instagram'a her gün gönderi ve reels, gönderi ve hikaye paylaşacağım. Siteme her hafta güzel şekilde resim, video ve, değil mi, görsel çalışma, işte blog yazmayı göstereceğim ChatGPT ile size ve bunları sürekli yapmanız gerekiyor maalesef. Kuralı bu. Peki SEO'yu daha iyi anlarsak aslında SEO 100 soruluk bir test tabirle. Ne kadar çok doğru soruyu işaretlerseniz, yaparsanız rakiplerinizin önüne çıkıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, bir eleman alınacak. Size 100 tane bir soru sorulacak. Dediler ki arkadaşlar biz 20 tane kişi alacağız şu şirkete. 100 tane soru soracağız. Bu 100 soruda tabii genel tabirle anlayın. En çok doğru yapanlar sıralamaya göre alınacak. İkisi de aynıysa falan bu rekabete göre tabii tekrar ne yapıyor? İndeks bulunduğu konuma göre değişiyor. Yani en çok soruyu kim doğru yaparsa o başarılı oluyor. Bütün kural bu. Peki SEO nedir? SEO aslında güneş sistemidir. Yani güneş sisteminin yaymış olduğu ışınlardır. Birçok şeyden beslenmesi gerekiyor. Profesyonel bir SEO yapmak istiyorsanız eksiksiz bir şekilde her yerde var olmak zorundasınız. Örneğin hemen saat yönüyle ilerleyelim. Bir backlink, siteye bir link koyup Hürriyet'te, Milliyet'te bir köşe yazınız olması gerekiyor. Mesela backlink. Sizin yazınızı beğenen kişiler sayfanızda <clears throat> paylaşması gerekiyor. Biz buna backlink diyeceğiz, geri linkleme. Örneğin benim bir yazım var Hürriyet'te, Milliyet'te. Oraya Hürriyet'e giren kişi benim sitemin linkini görüp tıklayıp benim siteme oradan gelebilir. Bu çok güzel bir backlink'tir. Geri linkleme. Sonra doğru başlık ve açıklama. Web sayfasının, hizmet sayfasının doğru şekilde başlık ve açıklamasının yapılması gerekiyor. YouTube kanallarının olması gerekiyor. Mobile uyumlu bir site ya da Google'a reklam veren bir aktif mi? Yani az da olsa sabit bir şekilde reklam vermeniz gerekiyor. Tıklama oranınız yüksek olduğu için. Sosyal medyada düzenli içerik üretiyor musunuz? Makale, görsel. Siteniz hızlı açılıyor mu? Değil mi? Hosting ya da işte Wikipedia, Ekşi Sözlük gibi platformlarda var mısınız? Sosyal medyanın bütün hesaplarında markanız tek tip mi? Logonuz tek tip mi? Facebook, Instagram, Pinterest, X. Adam şimdi diyor ki benim işim olmaz diyor Pinterest'te diyor. Ne, benim LinkedIn'de işim olmaz. Hayır, senin işin olmasın ama kullanıcı adını orada alman gerekiyor marka adına. Çok önemli. Çünkü sen SEO puanı alacaksın.
Organik trafik, Google harita kaydı var mı? Ve tabii WordPress eğitimi alacağız öbür hafta. Yoast denilen bir SEO eklentisi var mı? Çok güçlü bir eklenti, ücretsiz. Bu eklenti zaten bir nevi SEO elemanı gibi çalışacak. Yapay zeka destekli. Haftaya göreceğiz Yoast'ı da. Ve dediğim gibi yazılarınız özgün mü? Görsel tasarımınız özgür mü? Siteniz özgür mü? Bu SEO'nun güneş sisteminin temelleri. Zaten bununla beraber aslında SEO tek başına işe yaramıyor arkadaşlar. Yani ben SEO yapacağım, SEO elemanı arıyorum, böyle bir şey yok. SEO yapmak için reklamcılığı, Google reklamcılığını da bilmek zorundasınız. İçeriği de iyi üretip Meta'yı da bilmek zorundasınız. Çünkü birbiriyle bağlantılı çalışıyor SEO. Örneğin ben burada 8 tane madde koydum. SEO'da başarılı olmak için sır 8 tane özet. 1. Bir kere hızlı bir siteniz olacak. Hızlı bir hosting. Web sayfanız çok hızlı olması gerekiyor. Ve özgün bir web sayfası yapacağız. Yoast eklentiyle bloglarınız kimsede olmayacak. Özgün. Size ait. Ha bu yapay zekaya eyvallah. Yapay zeka bu konuda sıkıntı yaratmıyor. Özgün yazdığı için. Tabii ChatGPT'nin lisanslı Plus yani üyeliğini alırsanız o biraz daha güçlü. 4.0, 4.0 ya da sosyal medyanın bütün kanallarında olmak zorundasınız. Bak bu çok önemli. Kullanıcı adı ve markanızın bütün sosyal hesaplarda olması lazım. İşte Google'da, YouTube'da ve Meta'larda sabit bir reklam vermeniz lazım. Günlük 50 TL'de olsa. Bazı reklamlar para için değildir. Örneğin bir reklamın tasarımını yapmışsınızdır. Hoşunuza gitmiştir, her şey bitmiştir. O reklamı sürekli döndürün arkadaşlar. Demiştim ya, hiç kapatmayın. Sürekli dönsün. Size çok etkili oluyor. Tabii onu bir kalitede yaptıktan sonra o reklam sabit bir şekilde sürekli döndüğü zaman siz para kazanıyorsunuz. Günlük 50 lira artık KDV reklam verseniz de. Sonra dışarıdan organik bağlantılar almalısınız. Yazımızda link vermemiz lazım. Örneğin işte eğitim için tıklayınız ya da diğer sayfamıza bakınız gibi linkler bırakmanız lazım. Bir de doğru başlık ve açıklamalarla anahtar kelimeyi çok güzel kullanmanız lazım. Bunun örneğini vereceğiz. İşte özgün kelime artı anahtar kelime ve marka adı. Bütün sitemizin yapılanması bu şekil kullanmak zorundasınız. Yani örneğin siz bir ofis mobilyası işi yapıyorsunuz. Firmanızın ismi de Atmaca Ofis. Google diyor ki siz diyor bir başlık yazarken şu kırmızı yazan yazılara dikkatli bir şekilde bakınız arkadaşlar. Benim diyelim ki ofis mobilyası anahtar kelimem olsun. Kendi firmamda Atmaca Ofis. Bakın başlık nasıl olabilir diyor. Hayalinizdeki ofis mobilyası Atmaca Ofis.
Ofis mobilyası anahtar kelime. Atmaca Ofis benim şirketim. Hayalinizdeki de özgün kelime. Böyle olabilir diyor. Etkili olan başlıkları söylüyorum size. Ya da ofis mobilyası için doğru adres. Atmaca Ofis, değil mi? Özgün kelimeyi diğer tarafa kullanmış. Ya da en iyi ofis mobilyası seçimi Atmaca Ofis. Arkadaşlar bu şekil başlık ve kullandığınız zaman
8 numarayı
8 numara yani
açıklar mısınız bir daha?
açıklıyorum. Buradaki anahtar kelime mantığı başlık yazarken sitenin başlığını şu anahtar kelime arkadaşlar hemen göstereyim sarıyla. Şu anahtar kelime benim ofis mobilyam. Bu özgün kelime de şurası. Mesela bunun örnekleri var. Marka adı da Atmaca Ofis. Yani siz bir sitede blog yazarken, siteyi yaparken her bir sayfada bunlara dikkat etmeniz gerekiyor diyor. Mesela saç ekimi ile ilgili bir şey yazacaksın. Levent Saç Ekimi ismimde. İşte benim şirketimin ismi, anahtar kelimem, bir de araya sıkıştırdığım özgün kelime. Burada sitenin bunun örneklerini yapacağız. Sadece burada kısaca bir başlık vereyim. Doğru başlık ve açıklamaları kırmızı yazdığımız kurallara göre gideceğiz. Tarık Hocam. Zaten burada açık açık söylüyor size. Öyle değil mi? Süleyman Bey, umarım anlıyorsunuz. Anahtar kelime, ofis mobilyası, ofis mobilyası, ofis mobilyası. Gördünüz mü? Özgün kelime hayalinizdeki ya da burada en iyi seçimle ikisi ya da doğru adres. Gördünüz mü? Marka adı Atmaca Ofis, Atmaca Ofis, Atmaca Ofis. Burası sadece örnek. Kafanızı karıştırmayın. Bir doğru başlıkla açıklama yazarken diyor bu kurala bakın. Bu kuralı ileride göreceğiz sadece. Hani şimdilik özet olarak geçtim ben. Sitenin başlıklarının yapılması gerektiğini söylüyor.
Tamam.
Şimdi SEO bizden ne istiyor? SEO diyor ki bak kardeşim bu kelimede örneğin işte ofis mobilyası kelimesinde en doğruyu, en güzel bilgiyi ben sunuyorum. En çok beni biliyorlar, bana güveniyorlar. Bu kelimeyle ilgili ben sürekli radyoda, orada burada içerikler, reklamlar veriyorum. Yani SEO öyle bir şey ki bu anahtar kelimeyle ilgili her yerde var olup her zaman o konuyla ilgili içerik üretmeniz lazım. Ben mesela ne yapıyorum? Yapay zeka destekli dijital pazarlama eğitimi benim ana temelim. Her yerde sürekli ondan bahsetmek zorundayım.
Ya da bunun yazılım tarafı var yine aynı şekilde. Yapay zeka destekli full stack developer ya da yazılım uzmanlığı. Yani her şeyi yapay zeka ile harmanladığımız için belli kurallarda SEO'da o alanla alakalı her yerde var olmamız gerekiyor. Tabii bu manada ben doğrudan aslında SEO'nun ne demek olduğunu da şimdi daha iyi anlayacak bir tanımla başlıyorum. Temelleri verdim. SEO neymiş arkadaşlar? Toparlayacak olursak SEO size zaten anlattım. Bir web sayfasında yukarı çıkma anahtar kelimeleri değil mi? Web sayfalarının arama motorlarının daha rahat bir şekilde anlayabilmesine, taramasına olanak sağlayacak şekilde arama motorlarının kriterlere uygun hale getirilerek web sayfasını optimize etmesi. Yani hedeflenen bir anahtar kelimeye ait arama motoruyla ilk sayfalara yükselme, görünürlüğü iyileştirme ve SEO'nun tanımı bu. İlk sayfalara yükselme, kısaca net. Ve dört kısımdan oluşuyor. Bunları inceleyeceğiz. Rakip analizi, rakiplerimiz acaba ne yapıyor? Teknik olarak SEO, site içi ve site dışı. İşte SEO'yu biz dörde böleceğiz. Ve arkadaşlar bu şekilde zaten bütün SEO'nun mantığını anlayacağız. Tabii rakip analiziyle başlayacağız.